Öncelikle herkese iyi akşamlar. F C Galacticos'u hem takım olarak hem takım kaptanı olarak öncelikle tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum Mustafa Aslan'a. Ee, sağ olsun. Maç teklifimizi boşa çıkartmadı, geldi. Ee, Legends eski bir takım. Bunu birçok kişi biliyor. Oyunculara da dahil olmak üzere. Fakat bu sezon bir yapılanmaya gitti. Ve bu yapılanma birazcık e, bizi zorladı. Aldığımız sonuçlarla da alakalı bayağı bir sıkıntı yaşadık. Geçen maç olsun, bu maç olsun ufaktan da olsa bir toparlanma sinyalleri veriyoruz artık. Zorlu bir süreçten geçiyoruz takım olarak. İnşallah bu süreci en iyi şekilde toparlayıp döneceğiz. Evet, her maçta kadroda bir iki yeni arkadaş oluyor. Misafir oyuncu olarak değerlendiriyoruz. Ama bu misafir oyuncular ilerleyen zamanda inşallah takıma monte olacaklar. Ve güzel bir takım oluşturacağız. Ee, buradan gelmeyen arkadaşlara da sesleniyorum. Gelmeyen, gelemeyen arkadaşlara da. Artık bir zahmet bu takımın oyuncusu olduklarını hatırlasınlar. Gelsinler. Güzel maçtı. Ee, güç dengesi hemen hemen bizdeydi. Evet, rakip anan üzerimize geldi ama kazanmasını bildik. Etkili oyuncuların farkı bu akşam bariz ortaya çıktı. Güzeldi. Bu akşam Kedi Kalesi'nde devleşti. Çatallar olsun, planjanlar olsun harika bir performans sergiledi. Kendisine de teşekkür ediyorum. Bence bir iki söyleyeceği cümle de onun da vardır bu takım için. Sözü ona bırakıyorum.
Rakibi tebrik ediyorum. İlk yarı kafa kafaya bir mücadele oldu. İkinci yarı düştüler oyundan. Herkesin ayağına sağlık.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.